Bir alem seni bekliyor Balkan. Hadi kalk ayağa gel de hepsini sallayalım birlikte. Aferin.
Biraz daha zaman. Lütfen biraz daha zaman.
Kartal'ı çağır.
Kalkmaya çalışma. Yavaş.
Kartal'ı çağır. Ne yapıyorsan sonra yaparsın. Git Kartal'ı çağır. Kartal!
Anne. Anne benim. Şşş. Tamam. Tamam bir şey yok.
Kartal!
Abim. Allah'ım yarabbim. Nasıl yani? Uyandı mı? Uyandı mı? Uyandı mı? Ha? Uyanmış. Sen başına gelenleri hatırlıyor musun?
Abi. Çık dışarı.
Ne oldu?
Uyandı. Konuşuyorlar. İlaç almam lazım aşağıdan.
Ne dedi peki Hasan? Bir şey söyledi mi?
Kartal istedi. Onun yanında.
Kim yaptı onu söyleyecek bence.
Nereye? Nereye dedim?
İlacı bitmiş. Birine bakıyordum aldırmak için.
Balkan uyanmış, sen bununla mı ilgileniyorsun? Yürü yukarı. Hasanlara söyle, onlar halleder. Yürü. Söyle.
İlacı bitmişti, onu alacaktım.
Aşağıdan alacaktın.
Nasıl? Konuştu mu? Ne söyledi?
Sonra. Sen gel.
Kartal. Biz?
Sadece Azize.
Ne oluyor?
Abim konuşacak.
Sadece o dedim.
Kendi evimde koridorda duracak değilim ya.
Kendi evine. Burası senin ha. İçinde oğlunu kestiler. Sen hala utanmadan gururla benim mi diyorsun? Senin olana el mi uzattırıyorsun sen? Hapishanede onca belanın arasında on sekiz sene yaşadım. Bu eve geldim, üçüncü gün ölüyordum.
İstemez. Senin suyunu istemez. Gel. Gel. Gel.
Abi, sen o geceyi hatırlıyor musun?
Parça parça.
Parça parça. Doktor söylemişti. Anıların sonradan oturacakmış yerine.
Hatırlıyorsan söyle, gereğini yapalım.
Bulamadın mı hala? E burnunuzun dibinde. Gözünüzün önünde. Kim biliyor musunuz? Kartal ve İskender Alpan. Kardeşim ve babam.
Ne diyorsun lan sen?
Geldiğimden beri beni istemiyorsunuz. İkiniz de. Sen. Sen başa geçmemi sindiremedin. Sen kıymetli aileni vermek istemedin.
Balkan!
Neyse hatırlayacağım bunları. Bunları o zaman konuşacağız. Şu anda tek bildiğim bir şey var. Gözümü açtım. Bu kız benim canımı kurtarıyordu.
Dur yavaş yavaş.
Bırak! Bu evde sadece sana güveniyorum. Seni gördüm.
Beni Yıldız'dan kurtarıyordun. Şimdi de beni ayağa kaldıracaksın. Kendi başıma ayaklanana kadar hep yanımda olacaksın. Çıkın.
Balkan.
Tamam. Çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.